Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz ve değerli gönül dostlarım, bugünkü vaazimizin konusu gafletle ilgili. Gaflet pişmanlığı arttırır. Gaflet nimetin elden çıkmasına sebep olur ve hizmeti engeller. Gaflet haseti arttırır. Gaflet insanın kınanmasına ve nedametine yol açar. Anlatıldığına göre salihlerden biri rüyasında hocasını görür. En büyük pişmanlığınız nedir diye sorar. Hocası gafletten kaynaklanan pişmanlık buyurur. Yine biri Zünnün-i Mısri'yi rüyasında görür. Allahu Teala sana nasıl davrandı diye sorar. Zünnün der ki, beni huzurunda durdurdu ve şöyle dedi. Ey iddiacı, ey yalancı, beni sevdiğini iddia ettin, sonra benden gafil oldun. Sen gaflet içindesin, kalbinse yanılmakta. Ömür geçti, günahlar olduğu yerde durmakta. Salihlerden birisi babasını rüyasında görür. Der ki, babacığım nasılsın, halin nasıl? Babası şöyle der, evladım dünyada gaflet içinde yaşadık ve gaflet içinde öldük. Zerruri Riyaz'da şöyle anlatılır. Yakup aleyhisselam ölüm meleğiyle kardeş gibiydi ve onunla sürekli görüşürdü. Yine bir defasında Yakup aleyhisselamı ziyaret etti. Ona dedi ki, ey ölüm meleği, ziyaret için mi yoksa ruhumu almaya mı geldin? Ölüm meleği sadece ziyaret için geldim dedi. Yakup aleyhisselam da senden bir isteğim var. Ölüm meleği nedir o Yakup aleyhisselam? Ecelimin yaklaştığını ve ruhumu almaya geleceğin zamanı bana bildirmeni istiyorum. Ölüm meleği de pekala sana iki veya üç haberci göndereceğim.
Yakup'un yani Yakup Aleyhisselam'ın eceli tamamlanıp da ölüm meleği ruhunu almaya geldiğinde ona dedi ki, ziyaret için mi yoksa ruhumu almaya mı geldin? Ölüm meleği ruhunu almaya geldim. Yakup Aleyhisselam bana ecelimin yaklaştığını bildirmek için iki üç haberci göndermeyecek miydin? Ölüm meleği de ben dediğimi yaptım. Saçların siyah iken beyazlaştı. Vücudun önce güçlü kuvvetliyken sonra zayıf düştü. Bedenin dimdik iken sonra belin büküldü. Ey Yakup, bunlar ölümden önce insanlara gönderdiğim habercilerdir buyurdu. Günler yıllar geçti, günahlar kaldı sadece elimde. Ölüm meleğinin habercisi geldi, kalp hala gaflet içinde. Dünyada elde edeceğin aldanma ve pişmanlık, dünyada kalmaz imkansız, boş bir kuruntu. Ebu Ali Ettekkak radıyallahu anh der ki, hasta olan salih bir dostumu ziyarete gittim. Büyük şeyhlerdendi. Etrafında talebeleri vardı. Ağlıyordu. İyice yaşlanmıştı. Ey şeyh, niye ağlıyorsunuz? Yoksa dünyaya mı diye sordum. Hayır, asla. Bilakis kaçırdığım namazlara ağlıyorum dedi. Nasıl olur? Siz devamlı namazlarınızı kılardınız dedim. Bugüne kadar geldim. Hep gaflet içinde başımı secdeye koydum. Gaflet içinde başımı kaldırdım. Şimdi de gaflet içinde ölüyorum dedi. Sonra derin bir nefes alıp ve şu şiiri söyledi. Düşündüm haşrimi, kıyamet günü kalkışımı, kabrin içinde ikamet ederek sabahlayacağım sureyi. Nice izzet ve şereften sonra yapayalnız kalacağımı, günahlarıma karşılık rehin tutulup toprağa yaslanacağımı, düşündüm enine boyuna hesaba çekileceğimi, amel defterim verilince zelil olacağımı. Fakat bütün ümidim sendedir ey Rabbim ve Yaratanım. Günahlarımı ancak sen affedersin Allah'ım. Uyunu Ahbar'da Şakik Belhi'den şöyle nakledilir. İnsanlar ağızlarıyla şu üç şeyi söylerler fakat davranışları buna aykırı düşer.
Birincisi, biz Allah'ın kuluyuz derler. Fakat başıboşlar gibi hareket ederler. Bu durum sözlerine ters düşer. İkincisi, Allah bizim rızkımızdır, kefilimizdir derler. Fakat kalpleri ancak dünya malı biriktirmekle tatmin olur. Bu da sözlerine ters düşer. Üçüncüsü de dünyada ölümden kurtuluş yoktur derler. Ancak hiç ölmeyecekmiş gibi davranırlar. Bu da söylediklerine gene ters düşer. Ey kardeşim, kendine şöyle bir bak. Hangi bedenle Allahu Teala'nın huzuruna duracaksın? Hangi dil ile ona cevap vereceksin? Küçük büyük her şeyden seni sorguya çektiğinde ne diyeceksin? Sorulara cevap hazırla, cevapların da doğru olsun. Zira Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Allah'tan sakının. Çünkü Allah hayır ve yani hayır ve şer ne yaptıysanız yaptığınız her şeyden Yüce Rabbimiz haberdardır. Sonra Allah'ın emirlerini terk etmemeleri, açık ve gizli her durumda onu tek ilah bilmeleri hususunda nasihatte bulundu. Nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Arşın ortasında şöyle yazılıdır. Bana ibadet edenin mükafatını veririm. Beni seveni ben de severim. Bana dua edene icabet eder. Benden af isteyeni de affederim. Yani akıllı mümin korku ve ihlas ile Allah'a ibadet etmeli. Onun takdirine rıza göstermeli. Belalara karşı sabırlı olmalı. Verdiği nimetlere karşı şükretmeli ve verdiklerine kanaat edip yetinmeli. Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de şöyle buyurur. Kim takdirime razı olmaz, belalarıma sabırla katlanmaz, ihsan ettiğim nimetlere şükretmez ve verdiğime kanaat etmez ise o kişi kendisine benden başka bir Rab bulsun. Bir, biri Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a der ki, ben yaptığım ibadetlerden lezzet alamıyorum. Bu kişiye şöyle cevap verir Hasan-ı Basri. Belki de sen Allah'tan korkmaya, korkmayan birinin yüzüne bakmışsındır. Allahu Teala'ya kulluk her şeyden sıyrılarak hakkıyla Allahu Teala'ya yönelmektir.
Diğer biri de aynı şeyi Beyazıt-ı Bistami'ye söyler. İbadetten zevk alamıyorum. Bistami ona şöyle cevap verir. Çünkü sen Allah'a ibadet etmiyor, ibadete tapıyorsun. Allah'a ibadet et ki ibadetten lezzet ve zevk alasın. Adamın birisi namaza durur. Fatiha suresine başlayıp Allah'ım sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiği zaman gizli bir ses şöyle seslenir. Yalan söylüyorsun. Sen Allah'a değil halka tapıyorsun. Hemen tövbe eder. İnsanların değil Allah'ın rızasını düşünerek tekrar namaza durur. Yine Fatiha suresinde Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiğinde gizli bir ses şöyle seslenir. Yalan söylüyorsun, sen Allah'a değil malına tapıyorsun. Bunun üzerine bütün malını fakirlere tasadduk eder ve tekrar namaza başlar. Yine Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiği zaman gizli bir ses, yalan söylüyorsun, sen Allah'a ibadet etmiyorsun, elbiselerinin kölesisin. Kalkar, vücudunu örtmek için gerekli olanlar dışındaki elbiselerini fakirlere dağıtır ve namaza durur. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiği zaman şu sesi duyar. Şimdi doğru söylüyorsun. Sen gerçekten Allah'a ibadet ediyorsun. Yeah. Evnakulu mecaliste şöyle anlatılır. Adamın birinin çuvalı kaybolur. Çuvalı kime verdiğini bir türlü hatırlayamaz. Bu sırada namaz kılmaya durur ve namazda çuvalı kimin aldığını hatırlar. Selam verip namazdan çıkınca kölesini çağırır ve alan kimseye git çuvalı geri iste der. Kölesi ona çuvalı ne zaman hatırladınız diye sorar. Adam da namaz kılarken der. Köle efendim demek ki siz Yaratan'a ibadet peşinde değil çuvalın peşindeymişsiniz deyince bu güzel sözü ve sağlam itikadı sebebiyle köleyi azat eder.
Aklı olan gönlünü dünyadan sıyırır. İleriyi düşünerek Allah'a ibadet eder. Ahireti için hazırlık yapar. Nitekim Allahu Teala bu hususta şöyle buyurur. Kim ahiret kazancını isterse onun kazancını arttırırız. Kim de dünya kârını isterse, yani dünyaya ait lezzetleri, giyecekleri, yiyecekleri ve içecekleri de isterse ona da dünyadan bir şeyler veririz. Fakat onun ahirette bir nasibi dahi olamaz. Yani ahiret sevgisini kalbinden söküp atarız. Bu sebepledir ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazreti Peygamber'in getirdiği din uğrunda kırk bin dirhemi gizliden, kırk bin dirhemi açlıktan dağıtmış ve kendisine hiçbir şey bırakmamıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ailesi dünyadan, dünyalık arzularından yüz çevirirlerdi. Yine bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımların efendisi Fatıma Zehra'yı Hazreti Ali ile evlendirdiğinde çeyizi tabaklanmış bir koç derisi ve içi hurma lifleriyle doldurulmuş iri bir yastıktan ibaretti.